Arkadaşlar, Teknoloji Oyun kanalıma hoş geldiniz. Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk tanıtım videoma hoş geldiniz. Bugün A101'e gelen jwin mikroskobu aldım ve size bunu tanıtacağım. Arkadaşlar bayağı bir tutuluyor bu mikroskop. 3 A101'e gittim. 3'ünde kalmamıştı. 4.'üne gittim. Onda da bir tane kalmıştı ve onu da ben aldım. Gördüğünüz gibi mikroskopumuz. Şimdi bunu kutusundan çıkaracağım. Bak, kutumuzu açtık. Şöyle bir alüminyum folyodan çıkıyor. Arkadaşlar içinden gördüğünüz gibi önce mikroskobu çıkaralım. Mikroskopumuz çıkıyor. Sonra cımbız düşüyor. Cımbızımız. Arkadaşlar bunu sakın elle koymayın. Ve toplama kablarımız. Bundan bir tane daha var. Mobilyumlu arkadaşlar burada. Bu da mobilyum sağlayan, yani bunu şuraya takıyorsunuz ve şuraya telefonu koyup mikroskobu telefondan izleyebiliyorsunuz diyelim. Şimdi ben bunu kullanmayacağım. Şimdi arkadaşlar şunlardan bundan 5 tane 4 tane veriyor. Şundan da bir tane. Arkadaşlar bunları bak şimdi mesela ben soğan inceleyeceğim. Soğanın zarını. Arkadaşlar bunu buraya yerleştiriyorsunuz. Sonra onun üstüne soğanı koyuyorsunuz. Arkadaşlar ben şu anda bir şey inceleyemeyeceğim. O nedenle şimdi şunu aldım arkadaşlar. Böyle de bir tane şey veriyor. İçinde böyle sarı sarı şeyler var. Ben onu takacağım. Şimdi arkadaşlar şu kısma takıyorsunuz. Arkadaşlar buradan bakın şu anda bu 100 kat büyümde 1200 kat büyütebiliyor arkadaşlar. Şu anda 100 kat büyütüyor. Şu an 1200 kat ve 400 kat. Gördünüz. Arkadaşlar bu ben böyle incelemeye çalıştım. Bakın toz kapağı. Bunu çıkarın. Böyle de inceleyemezsiniz çünkü bunun ışığını yakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu böyle aşağı indirip yukarı çıkarabiliyorsunuz. Aşağı indirirseniz biraz görüntü bulanıklaşabilir. O yüzden ben yukarı çıkaracağım. Şimdi arkadaşlar şurada altta bunun pili olmaz. Bu kısmı açıp pil takmanız gerekiyor. Yoksa izleyemezsiniz. Açtım ışığını. Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar bunu ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ben şu telleri inceleyeceğim. Tamam, gözükmüyor. Azıcık yukarı yapalım. Arkadaşlar ben şimdi şunu ayarlıyorum. Şu anda hedefte. Aha. Arkadaşlar şu anda bakır telleri görebiliyorum. Size de göstereceğim. Şimdi azıcık daha netleştirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar. İyi de.
Arkadaşlar tam gözükmüyor olabilir. Bunun kamerasını nereden döndürüyorduk? Kamera döndürme yokmuş bizde. Böyle deneyelim. Arkadaşlar biraz gözüktü sanki. Arkadaşlar azıcık gözüküyor. Arkadaşlar tam gözükmüyor. Ben videonun fotoğrafına oranın fotoğrafını çekip koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu kısımdan bakacaksınız. Ben onu yerine koyayım. Arkadaşlar bu kısımdan bakıyorsunuz. Şuradan aşağı yukarı dediğim gibi. Arkadaşlar şimdi bununla arkadaşlar marulu incelemeyeceğim lakin buna marulu koymayın. Bu zaten tel bulunduruyor. Şimdi cam kaplardan alıyorum. Aldım. Yerine koydum. Arkadaşlar ben bu marulu incelemeyeceğim. Cımbız kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa mikroskobunuzun bozulma ihtimali yükselebilir. Bunu oraya koyuyorsunuz ve marulunuzu incelemeye başlıyorsunuz. Arkadaşlar ben marul seçtim. Aslında soğanda da acayip baloncuklar çıkıyor arkadaşlar. Artık mikroskobunuzu aldıysanız güle güle kullanın diyorum. Çok güzel bir mikroskop. Arkadaşlar güle güle kullanın diyorum mikroskobu. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bu videoyu paylaşabilirsiniz. Linkte de izlemediğiniz video varsa onun linkini bulabilirsiniz. Ne diyelim? Görüşürüz. Abone olun. Beğenin. Bay bay.